Annesine yaklaşamıyor ama uzaktan da annesini savunuyor.
Bir de tabii çok kötü o çocuk için de kaygı merkezi aşırı uyarılıyor. Beynin normal gelişimi oluşmuyor o zaman da. O da yani ileride daha kaygılı birisi olacak.
Kendisi. Evet.
Onunla iletişim kurduğunuz anlarda nasıl bir iletişim kuruyorsunuz?
Seviyorum, kızımı seviyorum. Okşayarak böyle severek. Ee, o dokunduklarımda böyle öyle bir rahatlıyor, kendini salıyor, bırakıyor. Mesela oğlumla iletişimi daha iyi. Diyor ki, mesela abla diyor hadi ayağını kaldır diyor, bana bir tepki ver diyor, beni seviyorsan diyor. O biraz gür böyle şey yapıyor. Böyle karnını kaldırıp indiriyor, böyle kaldırıyor, indiriyor. Yani bildiğin kalkmaya çalışıyor. Saçlarını kestik mesela. Evet, ben burada kızımı seviyorum.
Şu güzeller güzeli kızın geldiği hale bakar mısınız? Bu eski hali ve sonraki hali de işte bu.
Bir hayat bu kadar ucuz olmamalı. Bütün annelere sesleniyorum ben. O kadar çok canlar yandı, o kadar çok yürekler yandı. Kimi sakat kaldı, kimi öldü, kimi benim kızım gibi oldu, kimi bıçaklandı, kimi silahla vuruldu. Hangisinin suçu vardı? Hadi benim kızım orada çalışıyordu, öbürünün başı kapalıydı. Biri şöyleydi, biri böyleydi. Bu canilerin ne zaman cezası hakiki bir şekilde verilecek? Ne zaman verilecek? Annelere sesleniyorum ben. Onlar da ses olsunlar. Onlar da benim gibi bir ses olsunlar. Ben buraya kızımın yaşadıklarımı, benim değil şu an bir ömür bende bitti. Ben çünkü gerçekten yaşamıyorum. Akşam gece saat ikilerde üçlerde yatıyorum. Sabah altıda yedide ayaktayım. Bir iki saat üç saatlik uykuyla bir insan dayanabilir mi? Yüce Rabbim veriyor bana gücü. Yüce Rabbim veriyor. Ben normalde dışarıda baktığı zaman ben rüyamda görsem inanmazdım. Ama şimdi içinde her şeyi yaşıyorum. Bazen kader diyorum. Bazen deniliyor ki işte şey e, kader var ama diyorlar hani onu da yönetmek senin elinde. Bazen ne yaparsan yap hiçbir şeyin içinden çıkamıyorsun. Hiçbir şeyin içinden çıkamıyorsun. Bir insanın başına bir şey gelecekse bir şekilde geliyor. Kurtulamıyorsun. Ha, yan...
İki şeyin hesabını veremeyiz diye düşünüyorum. Bir, umudu öldürmenin hesabını. Hani diyor ya, katillerden çok daha canilerini gördüm, umudu öldürenleri gördüm. O mahkeme ertelendiğinde, beş Haziran'da ertelendiğinde umudu öldü e, o gün Çiğdem'in ve canına kıymaya kalktı. Bir onun affı yok. Bir de size şu gün gelip de hala bunları yaşamış, bunlara maruz kalmış bir anne olarak ve bütün bunlara rağmen dimdik ayakta durup kızını hayata bağlamaya çalışan, torununa bakan bir anneanne olarak hala daha benim kızım orada çalışıyordu çünkü dedirten sistemi affetmek mümkün değil.
Ve hiç
Her ikisini de.
affetmiyorum.
Canım acıyor ama umursamıyorum. Neden umursa, umursamıyorum? Ben ayakta kalmak zorundayım. İnsanların bakışları, insanların söylemleri. Yani mesela e, çok şey var. Canımı acıtan o kadar çok şey var ki. Ben mesela e, ailemde eşinden ayrılan, e, ayrılan tek kişi benim. E, benim de e, ayrılma sebebim gerçekten şiddetli gezim, geçimsizlikti. Ama ben aslanlar gibi çocuklarıma baktım. Aslanlar gibi baktım onlara. Büyüttüm ben. on bir on iki yıl çalıştım. Ev işine de gittim, inşaata da gittim, aşçılık da yaptım. Her şeyi yaptım. Bazen diyorum ki Allah'ım ben ne yaptım, nerede yanlış yaptım diyorum. Nerede yanlış yaptım diyorum. Bazen bakıyorum bazı insanlar çok daha şey yapıyor böyle. Hani diyorum ben ne yaptım diyorum. Bakıyorum bazı insanlar hayatı çok güzel yaşıyor. Geride diyorum ki demek ki bu senin kaderinmiş diyorum. Nereye gidiyorsam bir, bir yola giriyorum. Tamam çıkıyorum diyorum. Sonra oradan bir çukur açılıyor. İçine geri düşüyorum. Çıkamıyorum artık. Çıkamıyorum. O kadar çaresizim ki şu an. Önceden derdim yani normal bir evim olsun. Sadece evim var. Kirada oturuyorum ama hiç önemli değil. Soğan ekmek yeseydim. Benim çocuğum böyle kalmasaydı. Ben bu çocuğumun ağzını ellerimle siliyorum. O boğazındaki şeyi böyle o kanları ellerimle çekiyorum. Bunları ben yaşıyorum. Kızımın yaralarına ellerimi dokunuyorum. Boğazındaki trakeostomiyi yapmazken doktor bana dedi ki sen dedi onu dedi şu an yapmazsan evde hiç yapamazsın. Düşün ki kızın dedi nefesi kesildi dedi. O ap şeyi dedi sokmazsan dedi kızın ölüyor bil ki dedi. Elime direkt o zaman aspire sondasını aldım ve bu bilmediğim hemşireliği öğrendim. Şu an bunun bütün bakımını bakar mısınız? Şu gözlere bakın, şu gözlere.
Aman, aman. Gel, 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 gel,
Girin girin ya.
gel. Gelin ben size tutacağım, yardım edeceğim. Gel.
İyiyim.
Bir su verelim, bir su verelim.
Tamam iyiyim.
Bir su verebilir miyiz hemen? Bir su verelim. Bu kadar acı çok fazla. Bu acıları bu, bu annelere yaşatmayalım. Bu, bu çok günah bu. Bu çok günah. Bu çok günah bu. Bu çok günah. Canım benim. Gel. Gel. Bu, bu hakikaten çok günah. Bu günahın en büyüğü. Bunun hiç affı yok. Ee, bu, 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 bu. Bakın yüzde doksan dokuz engelli kalmış bir kız çocuğu. Ona bakan ruhen, bedenen sağlıklı olsa da ruhen, kalben sakatlanmış bir kadın.
Şuraya geleyim. Hiç yalnız değilsiniz. Bir kere onu söyleyeyim. Asla yalnız değilsiniz. Asla yalnız değilsiniz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun sizden.
Sizden de.
Ben ilk defa bir buçuk yıldır bir tek şurada bir karar verdim. Bu medyaya yansıtmayacaktık biz. Ben torunumu düşündüm. Kızım hep dedi ki Göktuğ'un geleceği var dedi. Anne dedi yansıtmayalım dedi. Biz yansıtmadık. Normal dava olarak sürecekti. Burayı belirtmek istiyorum. Duruşmaya gittiğimde kızımın intiharından sonra kızım hastanede yatıyordu. Oğlum da kızımın yanında. Duruşmaya ben avukatımızla beraber gittik. O arada zaten kızımız, avukatımızın da peşine adam takmışlar. Kadın e, biri geldi adliyenin içine. Kanter içinde kalmıştı. Sonra bir baktım ben Şakir Çaksen böyle grand tuvalet gelmiş. Sanki düğüne geliyorlar. Sanki orada o suçu ben işlemişsin. Böyle bir dünyada yaşıyoruz biz. Adam giymiş kunduraları gelmiş orada bir hava atıyor bir gör. Diğer şahıs da eline tesbih almış. Allah'ım bu o mu değil mi diyorum. Bir baktım elinde tesbihi böyle tesbih sallıyor. Zaten tesbihi görünce dedim ki sana dedim o tesbihi ben cezaevinde çektirtmezsem bana annelik haram olsun dedim. Ve yaptım onu. Yaptım onu. O sözümü tuttum. Dedim bu annelik bana haram olsun dedim. Bunu yapacağım dedim. Benim kızım gazinoda çalıştı diye benim evladım yine benim evladım yine benim evladım. Bir canım varsa onun için feda olsun. Bunu da herkes böyle bilsin. Kızıma değer vermeyen bana değer vermiyor demektir. Kim olursa olsun hiç umurumda değil. Hiç umurumda değil. Bunu herkes duysun. O benim can ciğer evladım. Ben en kötü günler onunla yaşadım. Onun yedi sekiz yaşındaki oğlunu Allah'ım o bana emanet etti. O bana emanet etti onu. Ben onun için ayakta duracağım. Kim duyarsa duysun artık umurumda değil. Hiç kimse değil. Hiç kimse değil. Adalet yerini bulacak. Daha da istiyorum, daha da istiyorum. Müebbet versin ama o bile benim kızımın geri getirecek mi? Getirecek mi? Bunun cevabını annelerden bekliyorum, bekliyorum. Ben artık sıkıra sıkıra hastaneler köşelerinde oturmaktan, evimde bahçeden, duvardan dışarıya çıkmamaktan, insanların bakışlarından kesinlikle utanıyor muyum? Utanmıyorum. Bizi bu hale getirenler utansın. Bizi bu hale getirenler utansın. Bu suçları işleyenler bir sürü dosyaları var. Adam çatır çatır geziyor döşeme. O canını yaktığın diğer kızların da acısını dedim benim kızımla beraber alacağım dedim. Beni arıyor diyor ki adam özür diledi diyor, niye şikayetçi oldun diye. Bunları da duysunlar. Bunları da duysunlar. Sinirlerim yıprandı artık. Psikolojim bozuldu benim. Ama Allah'tan güç istiyorum. Bana dayanma gücü versin. Bana dayanma gücü versin. Türkiye duysun bunu. Duysun. Benim Bulmadı, bulmadı, bulmadı. Benim kapımı niye kimse çalmadı? Senin yanınızdayız diye kimse benim kapımı çalıp da bir Allah'ın kulu gelip de bana ne yapıyorsun, nasılsın demedi. Demedi. Ne yapmamız gerekiyor bunu yapmaları için? Hangi kapıyı çaldıysam hepsi yüzüme kapandı.
Bu kapı size açık Hülya Hanım. Bu kapı size açık, sonuna kadar açık.
Ben de onun için buraya geldim. Onun için buraya geldim.
Sonuna kadar açık. Ee, hiçbir şekilde tahammülümüz hiçbir şekilde yok. Yok. Yani adaletin gücü güçlünün adaletini yenecek. Yenecek, anneler ağlamayacak. Anneler ah etmeyecek. Hayatta bundan daha büyük beddua yok. Annelerin ahını almamak lazım. Bu kadını böyle düştüğü yerden kaldıracak. Ondan sonra elini tutacak.